Peki. Olsun. Arkadaşlarımızın da gönül fısıltısından aldığım e, şeyi karşılıklı.
Bir atışma yapalım.
Birisi Adanalı, Kadirli, birisi Erzurumlu, Narmanlı.
Taşlama. Ama taşlama olsun.
Birisi şu anda sıcak iklim Erzurum'a göre, birisi de soğuk iklim.
Neyse, Sümmanioğlu da buna çok ters bakıyor. Bilmiyorum, aralarında bir şeyler var ama.
Hayır efendim, ters bakmak değil de bir soğuk bir
Şeref Bey, sözü de Feymani'ye verelim. Ayağı.
Evet.
de sıcak dediniz.
E sıcak.
Soğuk, e, sıcak da yağın yağmurun yaşını bir gün akşama kadar ancak kuruyor. Kışın da, kışın yaşını da bir saatte soğuk kurutuyor.
Dur bakalım ama buna ne diyecek?
Ona göre inşallah,
Buyur Feyman.
Evet, Feyman.
inşallah diyorum.
Evet.
Kime ayak mı veriyorsunuz? Yoksa bir olsun.
Feyman Usta açıyor ayağı. Buna
Feyman Usta açsın.
Hayır.
verelim, serbest bırakalım.
Feyman Usta açık.
Hayır, başımın üstüne.
Şeref Bey, bir kelime söylemek istiyorum.
Buyur.
Hüseyin bana aslında ters bakmadı. Ben Hüseyin'e ters baktım.
Bravo.
Niye biliyor musun? İşte söyleyeceğim burada.
He, haydi bakalım.
Erzurum'a geldim, sesim kısıldı, kışınızı beğenmedim Hüseyin.
Güzel.
He.
Erzurum'a geldim, sesim kısıldı, kışınızı beğenmedim Hüseyin. Bizde bülbül öter, sizde de karga kuşumuzu beğenmedim Hüseyin. Bizde bülbül öter, sizde de karga kuşumuzu beğenmedim Hüseyin.
Ah aman aman. Kara kışa dadaş lazım da yana, düşünüzü beğenmedim Feymani. Hep çekilip gölgelerde uyursuz, işinizi beğenmedim Feymani. Hep çekilip gölgelerde uyursuz, işinizi beğenmedim Feymani.
Beğenmez.
Haydi lan.
Biz de Karacaoğlan, sizde de Emrah. Biz de Karacaoğlan, sizde de Emrah. Sümmani yar için etmiş hep ahva. Bizdeki bembeyaz, sizde simsiyah taşınızı beğenmedim Hüseyin, Hüseyin.
Bizdeki bembeyaz, sizdeki simsiyah, taşınızı beğenmedim Hüseyin.
Aman aman, İki dolan girere ancak bu safa. Sana örnek verdim bak defa defa. Kara kabak gibi beyinsiz kafa, başınızı beğenmedim Feymani. Kara kabak gibi beyinsiz kafa, başınızı beğenmedim Feymani.
Feymaniyim, sohbet soğuk gülemem, gülemem. Bu bir taşlamadır, özür dilemem. İçinizi Allah bilir bilemem, dışınızı beğenmedim Hüseyin. İçinizi Allah bilir bilemem, dışınızı beğenmedim Hüseyin, Hüseyin.
Güzel, çok güzel bir hayat.
Aman aman, söze mana verir akıl sahibi. Sümmanoğlu der ki bakma bu gibi. Ben tüfek elimde sen ceylan gibi, peşinizi beğenmedim Feymani. Kaçarsın önümden bir ceylan gibi efendim, peşinizi beğenmedim Feymani.
Çok sağ olun.
Efendim çok teşekkür. <clears throat> Bu aşıklık geleneğinin atışma, taşlama, hicviye birbirleriyle ama gene buradaki pay, herkese düşen pay neyse odur. Bunların davası öyle sanıyorum ki Adana ile Erzurum'unki gönül mahkemesine kaldı.
Ben Şeref Bey bir şey öğrenmek istiyorum. Şeref Bey, orada bir kıta geçti. Bunu açıklamada yarar var. Şimdi e, Hüseyin Sümmanioğlu bir şey dedi. Yatarsız nasıl çalışmaz? Ya kim çalışır? Ne demek istedim burada?
Efendim? Subhanoğlu bu kapalı kalsa daha iyi olur. Arif meclisi burası. Ben mi açıklayayım zaten dedim.
Yok yani demedim, bilemedim de.
Yok yok, açma kalsın.
Evet, evet.
Şimdi
Kalsın kalsın.
Bazı şeyler kapalı olursa daha güzel olur.
o demin dedim aşıkların gönül mahkemesine yok, mahşere niye götürüyoruz Allah'a şükür.
Huzuri mahşere kalsın.
Burada her şey yaparız.